Merhabalar, ben Seda Bayram. Modafen'de İletişim ve Yaratıcı Drama Öğretmeniyim. Bugün 3. ve 4. sınıflarımız için çok sevdiğim bir hikaye olan Anka Kuşu ve Oduncu'nun hikayesini okuyacağım. Fakir bir oduncu ormanda derin bir uçurumun kenarında ağaç kesiyordu. Geç olmuştu ve çok yorulmuştu. Ağaç kesmeye sabah güneş ışıklarıyla beraber başlamıştı. Yorulduğu için de balta darbeleri iyice güçsüzleşmişti. Baltayı tutmakta çok zorlanıyordu. Bu yüzden balta elinden kayıp uçuruma düşüverdi. Oduncu umutsuz ve çaresizdi. Baltası onun yaşamasını sürdürmek için kazanç sağlayabileceği tek aletti. Yeni bir balta alabilecek parası da yoktu. Ellerini ovuşturup ağlamaya başladığı sırada çok güzel bir kuş yanında belirdi. Bu anka kuşuydu. Anka kuşu oduncuya üzüldüğü şeyin ne olduğunu sordu. Oduncu kuşa başından geçenleri anlattı. Kuş uçurumdan aşağıya doğru uçtu ve oduncunun baltasını alıp geri getirdi. Kuş yukarı çıktığında oduncu kuşun getirdiği baltanın altın olduğunu gördü. Anka kuşu oduncuya baltayı göstererek sordu. Bu senin mi? Oduncu cevapladı. Hayır, benim değil. Kuş altın baltayı yere bırakıp uçurumun derinliğine doğru tekrar kanat çırptı. Bu sefer de gümüş bir balta ile geri döndü. Fakat oduncu baltasının odundan yapılmış sıradan bir balta olduğunu söyledi. Kuş üçüncü kez uçuruma doğru uçtu. Bu defa geri geldiğinde pençelerinde o zamana kadar başka oduncular tarafından kaybedilmiş olan tüm baltalar vardı. Oduncu baltalara baktı ve aralarından kendi baltasını seçti. Fakir oduncu baltasının bulunmasına çok sevinmişti. Kuşa teşekkür etti. Kuş oduncunun dürüstlüğünü takdir etti. Dürüstlüğüne hayran oldum dedi. Oduncuya ödül olarak senin baltanın yanı sıra altın ve gümüş olan baltaları da alabilirsin dedi. Mutlu oduncu hazinesiyle birlikte evine döndü. Oduncunun başından geçenler zaman içinde köy halkı tarafından duyuldu. Onun iyi şansını yakalamak isteyen herkes ormana koştu. Oraya buraya baltalarını saklayıp kaybettiklerini söyleyerek yalandan ağlamaya başladılar. Feryat ederek anka kuşunu yardıma çağırdılar. Elbette anka kuşu geldi. Her birine önce altın sonra gümüş baltaları getirdi.
Oduncular her biri çok açgözlü davranıp bu baltaların kendilerinin olduğunu söylediler. Fakat anka kuşunun getirdiği baltaları ellerine alır almaz baltalar oduncuların ellerinden yok oldu. Çaresiz kendi baltalarını alıp köylerine dönmeye karar veren oduncular baltalarını hiçbir yerde bulamadılar. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bu güzel hikaye bize dürüstlüğün ne kadar önemli olduğunu anlatan hikayeler içerisinde benim en sevdiklerimden bir tanesi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır dinlerken. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.